ERAZER Türkiye pazarına sağlam bir giriş yaptı. Bu gördüğünüz haftalardır başından kalkamadığım ve oyuncuların fazlasıyla seveceği ERAZER Defender 17 P1 modeli. Alman mühendisliğiyle tasarlanan ve 3 yıl global garantiyle güvenilirliğini ortaya koyan bu laptopun kalbinde yeni nesil Intel Core i7 var ve bu işlemciden gelen yüksek performans günlük kullanım olsun, zorlu oyunlar olsun her senaryoda kullanıcısına aradığı gücü sağlıyor. Geliştirilmiş hibrit mimarisiyle birlikte aynı anda birden fazla işi kolayca yapabilirken içerik üretiminden tutun da canlı yayınlara kadar yüksek verimlilik sunuyor. Bu güçlü işlemciye Nvidia'nın RTX 5060 ekran kartı eşlik ediyor ve yeni nesil Blackwell mimarisiyle üretilen bu kartla birlikte gerçek zamanlı Ray Tracing ve DLSS 4.0 teknolojileri eşliğinde oyunları oynuyorsunuz. Hatta oyunların içine dalıyorsunuz. Öyle söyleyeyim, gerçekten bu laptopta oyun oynamak büyük bir keyif. 32 GB LPDDR5 RAM ve 2 TB NVMe SSD ile geldiği için hem yüksek performans hem de büyük bir depolama alanı elde ediyorsunuz. 17.3 inçlik bir IPS Full HD ekranımız var ve 144 Hz yenileme hızı sayesinde akıcı bir kullanıcı deneyimi elde ediyoruz. Klavyemiz arkadan aydınlatmalı tek bölge ve 15 farklı renk seçeneğine sahip. Böylece loş ışıkta da tuşları kolayca görebilmek mümkün. ERAZER'ın bu güçlü çözümü performans kaybı yaşamamak için özel bir soğutma sistemi kullanıyor. Özel tasarlanmış ısı boruları ve akıllı fan kontrolü ile kullanıcılar performanstan ödün vermiyor. Peki siz ERAZER Defender 17 P1 nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.